Ha! Ne bakıyorsun öyle yeğen? Ha? Sen bakarken arkanda kapılar kapanıyor. Altı kapı. <laughs> Yandı gülüm nane şekeri. <laughs> At bakalım at.
Ezel! Ezel!
Sen nereden çıktın? Ben de seni arıyordum.
Sonra, sonra bir dinle.
Sonra değil, şimdi. Şimdi Serdar. Hesap vakti şimdi.
Bir dinle sonra, sonra.
Vakit geldi Serdar. Hesap vereceksin. Bana yaptıklarına da değil, kızlarına yaptıklarına.
Onlar için yaptım.
Para için yaptın. Para için kızlarını sattın. Kendi öz kızını. Hesap ver!
Yeter! Yeter! Benim bir kızım öldü, anlıyor musun? Benim bir kızım öldü. O öldü, bu da ölmeyecek. Eyşan benim her şeyim. Ona bir şey olmayacak.
Ne diyorsun sen?
Bak, bana ne istiyorsan yap. Ama Eyşan'ı kurtar. O herifin peşinden gitti. Elinde silah var. Silahı ben verdim ona, Allah kahretsin. Eyşan ölmeyecek.
Serdar! Kenan'a mı?
<laughs> Eyşan ölmeyecek. O ölmeyecek. Yeter.
Nerede? Nerede?
Eskiden, gençken ben de bir kere aşık oldum. Sevdiğim kıza kavuşmak için ne engeller aştım. Gençtim. Bütün engelleri geçeceğim sandım. Çok geç anladım. O gitmeye karar verince aşka yetişmek imkansız. Artık akıllandım. Boşuna koşmuyorum. Bir ıslık çalınca kimi istersem o bana geliyor. Ben de tam sizi düşünüyordum.
Eyşan nerede?
Buraya geliyordu en son.
Sizi uyardım. Bizden uzak durun dedim.
Niye? Ne oldu ki?
Sen Ramiz dayıdan çekiniyorsun. Ondan korkuyorsun. Görüyorum gözünde. Ama yanılıyorsun. Ondan değil, benden korkman gerek. Ben senin masum oyunlarını yemem. Ben sen her oyun kurduğunda o kağıtları buruşturur atarım. Ben sana ulaşırım. Hala anlamadın mı?
Siz niye geldiniz buraya? Beni korkutmaya mı? Yoksa Eyşan'ı kurtarmaya mı? Ya da Eyşan'ın beni öldürmesini engellemeye mi? Beni kurtarmaya mı geldiniz yoksa canım?
Sen.
Ya da bir dakika. Kendinizi kurtarmaya geldiniz. Bugüne kadar Eyşan'a gerçeği söyleyemediniz, içinizde kaldı. Bugün gelip söylemek istediniz.
Ne diyorsun sen?
Diyorum ki, biz henüz ikimiz tanışıp el sıkışamadık. Bizim gibi medeni iki insana hiç yakışıyor mu? Merhaba, ben Kenan Birkan. Memnun oldum Ömer Uçar. Dedim, dedim ama siz beni dinlemediniz. Ben sizin düşmanınız değilim dedim. Bu hayatta sizi en iyi anlayan benim Ömer. Aslında biliyor musunuz? Sırf bunu ispat için işimi gücümü bırakıp bugün buraya geldim. Bu hikayede sizin sorununuz ne biliyor musunuz?
Seni öldürürüm.
E daha akıllı laflar söyleyin. Baskı altındayken daha iyi laflar çıkarın. Seni öldürürüm. Bu ne öyle?
Kim söyledi?
Ha, ben de ona geliyorum. Aslında plan çok iyi. Ama biraz oyalanmışsınız sanki. Yani sonuna doğru. Tam hedefe yaklaşmışken. Ama son hamlede, son hamlede nedense zayıflıyoruz değil mi? İtiraf etmeliyim, ben de öyle. Onun için benim aklıma müthiş bir fikir geldi. Alfred Hitchcock'un filmlerindeki gibi siz bayılacaksınız bu fikre. Diyorum ki birbirimizin işini yapalım. Siz bana Ramiz'i getirin, ben de sizin yarım bıraktığınız işleri tamamlayayım. Hatta bugün ben bir iyi niyet göstergesi olarak yaptım bile.
Ne yaptın? Ne yaptın?
Siz bu insanlardan intikam aldınız mı? Almadınız değil mi? Çok ayıp. Yani bizim bir derneğimiz olsaydı size atarlardı. Böyle çekip gitmeler falan. Hangisinden başlasak? Ali. Bu adamın suçunun hafifletici sebepleri var. O yüzden cezada indirim yaptım.
Durun, daha bitmedi. Elde var bir. Aynı anda Cengiz. Sabah Cengiz'e bir uğradım. Bu ülkenin neyine bayılıyorum biliyor musunuz? Her şeyin bir yolu bulunuyor. Cengiz'i tutuksuz yargılayacaklar. Kefil oldum. Niye diyeceksiniz? Sizce niye?
Yine ihanet etti.
Ne bekliyordunuz be Ömer? Adam üstünde fiyat etiketiyle dolaşıyor. Eyşan'ı göreceksin dedim. İki dakika sürmedi kim olduğunuzu söylemesi.
Alçak.
Doğru tavır budur işte. İhanet. Yine ihanet. Cezası? Ölüm. Karakolun yanındaki terk edilmiş otoparkın önünde Cengiz Atay ölümü bulacak Eyşan yerine. Sonunda. Elde var iki. Gelelim sonuncuya. Eyşan'a. Aslında intikamın ta kendisi o değil miydi? Asıl yapmak istediğiniz şey ona söylemek değil miydi? Ama merak etmeyin. Sizin yerinize ben söyleyeceğim. Bugün saat tam ikide Eyşan beni öldürmeye çalışmadan önce Ömer adına gözlerinin içine baka baka ona sizin kim olduğunuzu söyleyeceğim. Bakalım ne yapacak?
Ne istiyorsun?
Seyretmek. Ne yapacağınızı seyretmek. Bir kişiyi seçmek için zamanınız var. Bakalım kimi seçeceksiniz? Kimi kurtaracaksınız? Ben size kocaman bir iyilik yapıyorum, farkında mısınız? Sizin yapamadığınızı yapıyorum. Hani siz bana bir ders vermiştiniz ya, intikam nerede başlar diye. Gelin oturun yanıma. Burada bitsin. İkimizin de intikamı.
Tevfik!
Eyşan. Eyşan.
Çıksanıza lan karşıma! Çıksanıza lan karşıma! Ha! Ne oluyor lan? Bu ne lan? Ne oluyor lan? Gidin lan! Ne yapıyorsun lan? Ha? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Lan dur lan! Dur yapma! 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 Yapma dur! Dur lan! Lan dur! Dur! Dur dur dur! Dur! Dur!